Herkese selamlar. Herkesin merak ettiği bir konuyu anlatacağım. Burun dolgusu. Burun dolgusu benim en sevdiğim dolgulardan bir tanesi. Çünkü gerçekten burunda çok büyük değişiklik yapıyoruz. Yani şöyle, ameliyat olmak istemeyen hastalarımızda tabii ki bu bir ameliyat değil, öncelikle onu söyleyeyim. Yani ameliyat olmak isteyen hastaların ilk tercihi zaten ameliyat olmalı yani. Ama ameliyat olmak istemeyen kişilerde burunda hump dediğimiz kemerli görüntü azaltılabiliyor. Burun ucu kaldırılabiliyor. Çok önemli. Burun kökü basıklığı düzeltilebiliyor. Çok geniş veya kıkırdağı ayrı böyle buradan oluğu olan kişilerde bu kıkırdak görünümü düzeltilebiliyor. Burun dolgusunu yaparken en önemli bilinmesi gereken şey anatomi. Burundaki damarların nereden geçtiğini çok iyi bilmek gerekiyor ki burun dolgusu doğru yapılabilsin. Eğer anatomiyi çok iyi biliyorsanız nereden nasıl gireceğinizi de çok iyi biliyorsunuz demektir. Yaparken dikkat edilecek bazı hususlar var. İşte enjektörün doğru girmesi, enjektördeki akışın kontrol edilmesi, kanül kullanılarak riski sıfıra yakın indirgemek. Bunlar önemli yapılacak şeyler. Bunlara dikkat edildiğinde burun dolgusuyla ilgili hiçbir sorun olmuyor ki burun dolgusu literatürde bir sürü yayını olan ve yıllardır yapılan, Amerika'da, Avrupa'da, Orta Doğu'da her yerde bol bol yapılan bir uygulama. Burun dolgusunda beklenti tabii ki çok yüksek olmamalı. Bu bir ameliyat değil sonuçta. Ama işte söylediğim gibi işte kemerdi, burun ucuydu, burun köküydü. Bunlar ufak dokunuşlarla kişiyi mutlu edecek, burnunun şeklini çok daha doğal, güzel, estetik gösterecek çok güzel bir uygulama. Çünkü anlık sonuç alıyorsunuz ve memnuniyeti çok yüksek bir uygulama. Burun dolgusundan doğru yapıldığında, doğru malzeme kullanıldığında, doğru miktar dolgu uygulandığında, aşamalı gidildiğinde, doktor anatomiye çok hakim olduğunda, nasıl uygulama yapacağını bildiğinde, hangi iğne ucuyla, hangi kanülle, hangi malzemeyle sonuçların çok çok güzel olduğu bir uygulama. Burun dolgusunda eğer hasta ameliyat olmak istiyorsa ameliyattan önce burun dolgusunu eritiyoruz. Çünkü bu kullandığımız malzemeyi eritecek bir antidotumuz var. Başka bir malzememiz var. Kullanılan şey hyaluronik asit, eritilecek şey de hyaluronidaz.
Bununla ameliyattan bir 3 hafta önce, 1 ay önce var olan dolguyu eritiyoruz. Zaten dolgunun ömrü 1 yıl, 1 yıl kadar kalıyor ama erken bir işlem gerektiğinde de bu dolgu eritilebiliyor. Zevkle yaptığımız, sonucundan hastanın ve bizim çok mutlu olduğumuz çok güzel bir uygulama. Herkese teşekkürler.